Karen kabilesine doğru yola çıkıyorum. Bugün ikinci günüm. Chongkan'ta ikinci günüm. İnternetten araştırırken bu Karen köyünü buldum. Uzun boyunlu kadınların olduğu köye gideceğim. 23 dakika gözüküyor. 18 kilometre. Haydi. Gel abi gel. Şimdi buradan ufak bir botla nehirden geçmemiz gerekiyormuş. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Motoru park ettim. Şöyle bir yere geldim. Şimdi şurada nehir var. Karşıya doğru geçmeyi deneyeceğim. Hello.
Hi.
Oo. Ah, beni çağırıyorlar. Koşayım. Tekne geldi. Hoppa. Thank you. Hoppa. Şimdi giriş için 200 baht para aldılar. Buranın paralı olmasının sebebi buradaki halkın geçim kaynağı biraz daha bu giriş ücretleri. Hello. Just I want to see.
Yes.
Nice.
500.
500. It's so nice, but I think I can't travel with this. <laughs> Is it small?
Yeah.
Can I see? Şöyle çıt çıt.
800 baht.
Eight?
Yes.
Ha, more expensive.
Yeah.
Why?
Elephant.
Ha.
Yeah.
Elephant teeth?
Yeah.
Ha, bone.
Yeah. Bone.
These are all handmade bracelet. It's made from brass.
Ha, bronze.
Brass, yes, Bronze, yes. But this one aluminum.
Ha, alüminyum.
Yes, yeah. You can try, it's okay. This one also handmade.
Evet, tekrar gelelim konumuza. Buranın geçim kaynağı biraz daha bu burada toplanan paralar. O yüzden verdim gitti. İlk defa böyle bir yere geliyorum. Ablamız burada. Allah, one minute. How are you?
I'm fine. And you?
Perfect.
Where you from?
Turkey.
Turkey.
Yeah. You know Turkey?
No.
You don't know?
<laughs> Where? It's under Europe, no?
Close to Europe. Under the Europe and next to Greece. Hello. <laughs>
<laughs> Oda.
Odao. <laughs> What does it mean?
You travel alone?
Yes, alone.
First time?
Hmm?
First time?
What does it mean?
First time in Thailand?
Yes, first time, first time.
<laughs> It's very hot.
Yes.
You can take a look.
Yeah.
This one is handmade here.
Hı hı. Şöyle handmade şeyler var.
It's made from bamboo.
Bamboo.
Yeah.
Nice. Ablam, abicim halı döşüyor. Abla diyor boş yapma. Şunlara bak. Alacaksan al. Etiket etme bizi diyor. Öyle anladım ben. Şöyle sokak boyunda bir sürü satıcılar var. El dokumaları var. Ablalarım burada çalışıyor. Çocuklar oynuyor. Hello.
Come a look. Scarf handmade.
This one, scarf, cotton, handmade.
You prepare here, right?
This one the shirt. See? Yeah, buy one, 2 day, 2 day handmade. 2 day.
2 day.
Yeah.
Really?
Buy one, 100 baht.
Wow.
This size, 4 day. 4 day, this one. Cotton.
Yes.
4 day, 200 baht, this one. This one, she.
Beline ya da kafaya asıyormuşsun bunları da. Bunlar 4 gün sürüyor yapması. Şöyle dokuma biraz daha sıkı. Şunlar biraz daha hafif.
This one the bamboo. Handmade the bamboo, this one.
Nice. Thank you.
Thank you.
Yine yanlış zamanda mı geldik acaba? Nerede bu boynuna halka takanlar? O kadar para verdim. Çıkın dışarıya. Çık. Aşağıdaki teyzeyle bir fotoğraf çekilirim ama. Ondan bir örtü alayım. Eğitim merkezine geldim. Şurada şöyle bir yer. Köyün tepesinde. Eğitim. Ben bunu nasıl okuyayım şimdi? Allah'ım ya. Bu da eğitim. Tayca yazmışlar. Şurada bir kara tahta var. Bu da eğitim. Evet. Mük. Aha köy. Elektrik yok. Millet tahta evlerin içinde yaşıyor bildiğin. Nasıl yaşıyorlar, ne yapıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Evet, buradaki insanlar Taylandlı değil, Myanmarlı. Myanmar'daki bu 1980'lerde yaşanan askeri rejimden dolayı insanlar buraya kaçıyor. Bu sınırda, şu an ben Myanmar sınırına çok yakınım. Bu sınırda köyler kuruyorlar. Bir kısmı da mülteci kampında yaşıyor. Onların ne diğer ülkeye, ne Myanmar'a ne de bu tarafa gitmesi yasak. Ülkesi olmayan insanlar. Dışarıdan ziyaret de yasak oraya. Onlar orada o şekilde yaşıyor sadece. Buraya dışarıdan ziyaretler var. Tabi parayla. 200 baht verdim girişte. Ama yani çok bir şey göremedim açıkçası şu anda. Saatten dolayı mı? Çok sakin. 2-3 tane kadın var sadece. Diğer insanlar takılıyor kendi kafasına göre. Şimdi 2 dakika soluklanıp oradan aşağıya doğru devam ederim yine.
Bu insanların boynuna bu halkaları takmasının diğer bir sebebi ise inançlarına göre, bir efsaneye göre kadınları yemesi için ruhlar aleminden bir kaplan gönderildiğine inanıyorlar. Kadınlar da o yüzden boyunlarına halkalar takıyorlarmış. İkinci bir sebep ise eskiden köleleştirme olduğu için çirkin gözükmek için boyunlarına halka takıyorlarmış. Öyle bir durum. Ama hala gelenek olarak ve turizm olarak devam ediyor. Şimdi köyün aşağısına inelim. Aha, cami. Köy voleybol sahası var. Ve futbol sahası. Abi insanları çekmeye utanıyorum ya. Bunun için para verdim buraya ama. Annem. Tik ağacı. Hele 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 kurban. Şunlara bak. Hello. <laughs> Çok mutsuzlar. Hello. Kıyamam. Çok tatlılar. Yapma çocuğum. Yapma evladım. Vallahi ben Karen'den çok bir şey anlayamadım. Ben gittiğim zaman hava belki çok sıcaktı. Belki o yüzden. Benim dışımda iki kişi daha vardı sadece. Onlar da benim gibi gezdi, tozdu. Bakındı etrafta ne var ne yok diye. Ondan sonra ben biraz daha erken döndüm. Toplamda 4 kişiydik köyde. Kimse yoktu. Bir tane genç bir kadın vardı. 2-3 tane genç kadın, bir tane yaşlı kadın gördüm. Boyunlarında halka olan. Zaten biriyle fotoğraf çekildim. O da garip hissediyor insan. Şimdi hani tamam onların kültürü falan, çekmek istiyorsun, çekerken utanıyorsun falan, hani böyle sanki onlar bir obje gibi geliyor. Ama yapacak bir şey yok yani, insanlar bunun için para veriyor ve onlar da bence artık bunun için o işleri yapıyor. Turizm oluyor yani. Dağın tepesinde yaşıyorlar. Sadece güneş enerjisi var. Suları ne kadar var yok bilmiyorum. Dereden belki alıyorlar sularını kendileri. Ama elektrik yok, güneş enerjisi var sadece. İnsanlar tahta, ağaçtan yaptıkları evlerin altında falan yaşıyor. Çocuklar var. Okul kısmı var. Okul kısmı güzeldi. Ama ben yani tavsiye edebileceğim bir yer değil bence. Gittim, gördüm. 200 baht giriş parası bu arada. Sizi şöyle bir normal nehirden karşıdan karşıya geçiriyorlar. Ondan para alınmıyor zaten. Bir adam var sürekli orada karşıdan karşıya geçiriyor. Ama girişte bir tane adam fiş kesiyor. 200 baht veriyorsun, bir fiş kesiyor. Fişte de ne yazıyor bakmadım bile.
Visitors information ticket. Dear foreigners, to enter to see Long Neck Village is 200 baht. This money is going to use for community development. Yani evet, across the river. Ha, 20 baht da nehirden karşıya geçirmeye gidiyormuş. Adam benden 200 aldı. Burada 220 baht yazıyor. Ama adam benden 200 aldı. Yine anlamadım. Yani sonuç olarak verdiğimiz para oradaki insanlara gidiyor. Fotoğraf çekildiğimiz kadından da bir parça bir şey aldım. Kendi el örgüsü, böyle fular gibi bir şey yapıyordu abla, teyze. 100 baht da ondan aldım. Bir fotoğraf çekildim. Hatıra kalsın diye en azından. O kadar. Onun dışında çok ekstrem bir olayı yok diğer yerler gibi bence. Ama vaktiniz varsa, bolsa vaktiniz gidebilirsiniz. Benim vaktim boldu. Gittim.